Hepinize selamlar. Teknoloji dostuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeniden bir Kishu, Akita meme coinlerin incelemesiyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Abi yorumlarda birisi demiş, Kishu'yu inceler misin, inceler misin? Tamam, inceleyeyim dedim. Arkadaşlar öncelikle böyle manipülasyona dayalı coinlerde teknik analiz yapmak mümkün değildir. Yani bu coin'in teknik analizini yapabilecek olsaydık şu anda şu ikisi arasında bir çanak formasyonu görebiliyorum. Bu çanak formasyonu ne demek arkadaşlar? Eğer bu arasında bir çanak oluşturduysa bundan sonra ATH'ını yapması gerekiyordu yukarıya doğru. Ama tabii ki bu coin'in artışı manipülasyonlara dayalı. Mesela Elon Musk'ın tweet'i. Elon Musk Doge yazınca bu coin'e de etki ediyor. Tabii şu sıralar bunun fiyatlanması mümkün olabilir. Çünkü neden? Boğa dönemine yavaş yavaş girdik arkadaşlar. Bu saatten sonra bu coin'lerin daha sert bir artış yaşayacağını düşünüyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar CoinMarketCap'ine gelelim. CoinMarket Cap'ten de bakalım. Kishu yazalım. Kishu. Kishu Inu. Arkadaşlar hacmi %15 artmış ve giderek hacimleniyor. Ben yani böyle bir coin'in 17 milyon dolar hacmi olması çok yani iç açıcı bir durum. Shiba'nın arttığı zamanlarda 1-2 ay sonra boğa sezonu iyice yaklaştığında güzel %200-300 artışlar verebilir. Bize güzel karlar kazandırabilir. Bakalım hangi borsalarda listeli. Zaten çoğu borsaya girmiş arkadaşlar. Gate.io, Uniswap, Poloniex, OKEx, MXC borsası, ShibaSwap her tarafa girmiş. Zaten bunları da okumaya gerek yok arkadaşlar. Boş boşuna zamanınızı çalmayayım. Holderlarına bakacak olursak arkadaşlar, holderlar gün geçtikçe yine artan bir grafikle devam etmektedir. Arzın %11'i toplam bir cüzdanda, %4'ü bir cüzdanda. Genel olarak bütün coinlere eşit dağılmış diyebiliriz.
Yani sadece şurada %11'lik bir büyük balina var. Onun satışı olursa büyük bir dump yiyebiliriz arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var bu coinlere girerken. Neyse, şimdi Akita'ya geçelim arkadaşlar. Akita aslında nedir arkadaşlar? Akita'yı hemen CoinMarketCap'te bakalım. Piyasa değeri. Arkadaşlar Akita'nın arzı Shiba'nın arzının onda biri. Akita ile Shiba birbirlerini takip eden coinler. Mesela Shiba yükseldiği zaman Akita da yükseliyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki manipülasyona dayalı. Burada bir formasyona falan bakamayız dediğim gibi. Çünkü meme coin. Ben bu saatten sonra bir yerde listeleneceğini düşünmüyorum. Çünkü Shiba varken neden bunu listelesinler? Zaten bütün borsalarda da listelenmiş arkadaşlar neredeyse. Bir Binance kalmış. Binance da kolay kolay böyle coinleri almıyor sevgili arkadaşlar. Holderlarına bakacak olursak bütün 45 trilyonluk Akita sadece bir cüzdanda. Bu da bir risk yaratıyor. Dediğim gibi arkadaşlar riskli çünkü %45'i bir cüzdanda olması gerçekten insanları zora sokar. Galiba Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin'deydi bu toplam arz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buranın fiyatlanması Shiba'ya bağlı. Aslında çok da konuşulacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim.